Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Can Yaman'ın birbirinden karizmatik fotolarını sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Her an sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaktayım. Eğer sizler de Can Yaman'la ilgili haberleri beğeniyorsanız o zaman kanalıma abone olarak herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.